Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Yıldız. Bugün yepyeni bir bone token analiziyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce M X C Global borsasının bana özel bir e, kampanyası var arkadaşlar. E, aşağıdaki benim linkimden kayıt olursanız on dolar bonus alacaksınız arkadaşlar. Ve her spot işleminizde sıfır komisyon ödeyeceksiniz. Gerçekten arkadaşlar Türk borsalarını kullanmaktansa M X C Global'i kullanmanız daha mantıklı. Neden? Sıfır komisyon almıyor. Yani Türk borsalarını kullanırsanız, birazcık aklınızı kullanırsanız arkadaşlar, yani yabancı borsaları tercih etmeniz daha olası. Ee, ya arkadaşlar illaki benim linkimle kayıt olmak zorunda değilsiniz gidip, ama büyük bir ajansın linkinde, linkiyle kesinlikle kayıt olmanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Ee, o yüzden e, kayıt olmak isterseniz link aşağıda arkadaşlar. Evet, bu arada Bone Token'da uzun zamandır bir video çekmiyordum arkadaşlar. Ee, bir yurt dışı serüvenim, serüvenim olmuştu. O yüzden video çekmeye ara vermiştim. Şimdi arkadaşlar Bone Token seksen sekiz sente kadar e, düştü. Neden bu geri çekilme oldu arkadaşlar? E, şimdi sevgili dostlarım, Bone Token asla düşmez diye düşünüyordum ben. Neden? Çünkü e, yani çok iyi bir ekosisteme sahipler. Ekosistemi, Bone Swap ekosistemini, Shibarium'u, her şeyi e, entegre etmeye başladılar. Entegrasyonlar çok iyi gitmeye başladı. Fakat bu Fed'in faiz arttırma politikası hala devam ediyor. Şu anlık arkadaşlar ben bu yıl sonuna kadar bir yükseliş beklemiyorum. Bitcoin'den yirmi üç yirmi dört bin dolarları görürse en fazla oralar görür. Ama e, yani şu anki piyasada, şu anki e, piyasa koşullarında böyle bir yükseliş kesinlikle beklemiyorum. Ayrıca Bone Token'in tüm arzını piyasaya sürdü ekip ve yani fiyatın düşmesine <laughs> neden olan durum bu açıkçası arkadaşlar. Fakat ona rağmen tüm arzı piyasaya sürmelerine rağmen aslan gibi duruyor Bone Token arkadaşlar. Fakat benim eski kırk elli dolar yüz dolarlık hedeflerim ortadan kalktığını düşünebiliriz arkadaşlar. Neden? Tüm arzı piyasaya sürmeleri gerçekten benim için bir hayal kırıklığı oldu. Benim hedefim arkadaşlar Bone Token'den iki bin yirmi beş yılına kadar yirmi dolarları falan, e, görmesini, e, bekliyorum sevgili dostlarım. E, o yüzden, e, biraz daha, e, temkinli yaklaşmamız daha mantıklı olur arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlar bur-, buralar güzel seviye, e, güzel seviyeler arkadaşlar. Kademeli olarak buradan girecek arkadaşlar düşüşlerde, e, sevgili dostlarım alttan alma fırsatını değerlendirebilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarda çok uzun yapmak istemiyorum. E, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.